Merhaba Pati dostum. Bugün seni biraz hayal kurduracağım. Yattığın yerden para kazandığını düşün. Sabah kahveni içerken cüzdanına bildirim düşüyor. Hesabınıza para geldi. 1143 TL. Evet, yatarak kazanmak mümkün. Ama büyü yok, kandırmaca yok. Bugün sana gerçeklerden bahsedeceğim. Pasif gelir nedir? Nasıl kazanılır? Kimler kazanıyor? Nasıl başlarsın? Hepsi bu videoda. Ama önce şu soruyu bir düşün. Sen hiç çalışmadan para kazandın mı? Hadi başlayalım. Bölüm 1. Pasif gelir nedir? Pasif gelir, aktif çalışmana gerek kalmadan kazandığın paradır. Yani sabah 9 akşam 6 mesaide kazandığın para değil bu. Bu sistemde. Sen çalışmazsın, sistem senin yerine çalışır. Örnek mi? Bankada paran vardır, faiz işler. Bir video yüklersin, her gün izlenip para kazandırır. Evini kiraya verirsin. Sen tatildeyken bile gelir gelir. Pasif gelirin sihri burada. Sen bir kere emek verirsin, o sana uzun süre kazandırır. Bölüm 2. Pasif gelir vesaire. Aktif gelir. Aktif gelir demek. Emek eşittir para demek. Pasif gelir demek. Sistem eşittir para demek. Mesela veterinerde çalışıyorsun. Bu arada hiç sevmem, neyse, konumuza dönelim. Maaş alırsın, bu aktif gelir olur. Ama bir kedi bakım e-kitabı yazıp satıyorsan, her satışta para geliyorsa işte bu pasif gelir demek. Peki neden bu kadar insan pasif gelir peşinde? Bölüm 3. Neden pasif gelir? Zaman özgürlüğü. Sabah işe yetişme stresi yok. İstediğin yerde, istediğin zaman yaşarsın. Gelir çeşitliliği. İşten kovulsan bile arkanda bir gelir kaynağın vardır. Kriz dayanıklılığı. Ekonomik dalgalanmalarda daha güvendesin. Zenginlik inşası. Zenginlerin neredeyse hepsi birden fazla pasif gelir kaynağına sahiptir. Ve belki de en önemlisi, yatarken bile kazandığını bilmek ruhunuzu okşar. Bölüm 4. Pasif Gelir Yolları. Tamam, geldik asıl kısma. Şimdi sana 2025 yılında gerçekçi pasif gelir kaynaklarını anlatacağım. Birincisi, mevduat faizi.
Bankaya para yatırırsın, faiz işler, en risksiz yoldur. Ama getirisi düşüktür. Ciddi kazanç için büyük sermaye gerekir. İkincisi, temettü hisseleri. Borsada bazı şirketler kar payı dağıtır. Hisse senedi alırsın. Onlar sana düzenli ödeme yapar. Bir nevi maaş gibi ama hisse senedinden gelir. Üçüncüsü, kiralık mülk. Ev, arsa, oda kiraya verirsin. Aylık sabit gelir. Risk, boş kalabilir, kiracı sorunları olabilir. Dördüncüsü, dijital ürün, e-kitap, eğitim. Bir kere yazarsın, sonra tekrar tekrar satılır. Zekanı kullanırsın, kol gücünü değil. Beşincisi, YouTube. Blog. Evet, benim gibi konuşan bir kedi bile YouTube'dan gelir kazanıyor. İzlenme başına gelir, sponsorluk, reklam gibi birçok kaynak var. Süreklilik ve kalite önemli. Altıncısı affiliate marketing, satış ortaklığı. Başkasının ürününü tanıtırsın, satıştan komisyon alırsın. Blog, Instagram veya YouTube üzerinden yapılabilir. Otomatikleştirilirse çok güçlüdür. Yedincisi, otomatik e-ticaret, dropshipping. Stok tutmazsın ama satış yapılır. Sen kazanç alırsın. Kurulumu zor olabilir ama sonrası pasif olabilir. Sekizincisi, mobil uygulama. Oyun kodlama biliyorsan süper. Basit oyunlar bile reklam geliri sağlayabilir. Bölüm 5. Nasıl başlanır? Ama benim param yok diyenler. Başlamak için para değil, bilgi ve sabır gerekir. Ufak başlayın. Tek bir gelir yoluna odaklanın. Sonra çeşitlendirin. Öğrenin, test edin, hata yapın, yine deneyin. İlk ay 10 TL kazanırsın. 6 ay sonra 1000 TL olabilir. Unutma, pasif gelir eşittir maraton, sprint değil. Bölüm 6. Riskler. Dolandırıcılıklar. Bir günde 10.000 TL kazan diyenlere dikkat. Yatırım riski. Bilmediğin işe para yatırma. Pasiflik efsanesi. Başta çok çalışman gerekebilir. Bilgi eksikliği. Öğrenmeden yola çıkma. Kısacası, pasif gelir gerçek ama sabır, plan ve biraz da cesaret ister. İlk adımı atarsan gelecekte kendine teşekkür edeceksin. Ve unutma, kedi gibi düşün. Sessizce plan yap, sabırla bekle ve doğru anda saldır. Yorumlara pasif imparatoruyum ya da gelir avcısıyım yaz. Senin en çok ilgini çeken gelir kaynağı ne oldu? Yorumlarda buluşalım ve tabii ki aklını patilemek için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın miyav dostlarım.